Merhaba arkadaşlar, ben TrVille'den Erencan. Bugün sizlere Papa Pear Saga can hilesi, güçlendirici hilesi, hızlı bölüm bitirme hilesi ve puan hilesini göstereceğim. Bunun için gerekli program budur arkadaşlar. Bu size sitede indirme linki verilecek. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu arkadaşlar 32 bit işlemcileri olanlar için. Bu 64 bit işlemcileri olanlar için. Diyorsunuz ki biz 62 bit, 64 bit işlemcileri nereden bulacağız? Nasıl şey yapacağız? Bilgisayara sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Özellik diyorsunuz. Sonra burada sistem türü diyor arkadaşlar. Burada 64 bit işletim sistemi yazıyor. Yani 64 bit işlemcileri için. Eğer diğerlerindeki 32 yazarsa üsttekine tıklayıp hile yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi tıklıyoruz. Tarayıcımızı seçiyoruz. Ben Chrome'dan kullandığım için buna tıklıyorum. <coughs> Arkadaşlar bu olmuyor. Bu da olmuyor. Ama yine de siz hepsine tıklayın. Belki yanlış bir şey de olabilir. Yani yanlış söylemiş de olabilirim. Bu arkadaşlar hızlı oyun bitirme hilesi. Bu da puan hilesi arkadaşlar. Aralarından bir tanesi de can hilesi. Ama biz yine de hepsini enable diyelim. Buna tıklamayın arkadaşlar. Hamlenizi bire düşürüyor ama olmuyor ile. Buna da tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bu ikisini oyunumuza girdikten sonra birkaç skor ve hamle yaptıktan sonra yapacağız bu ikisini. Bakın hemen güçlendiricimiz 99 oldu. Bu arada güçlendirici bende bir tane olduğu için siz de ileriki seviyedeyseniz bunlar da çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar bir iki tane yapalım skor.
Şimdi arkadaşlar tekrar programımızı bunun ikisine tıklayalım. Bu arada arkadaşlar güçlendirici hilesi de var. Belki ben söylemiş olup da unutabilirim. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar 5 tane gerekiyordu ve puanımız 11.010 vurduk. Hemen 10.000 10.000 10.000 yapıyor arkadaşlar. 1000 puan alıyorduk. Şimdi 10.000 10.000. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane istiyordu. 192 oldu. Hilemiz bu kadardır arkadaşlar. İyi günler.